Kesinlikle baştan almıyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar, ucuz bir gösterişle videoya başlıyoruz.
Sevci.
Bu niye donuyor ya?
Ben de buradayım.
Evet, Zeynep de burada. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Gözü takınca çok kötü görünüyorsun. Bu arada haberin olsun. Neyse o ye. Biz şimdi nereye gittik sizce? Filme. Lilo ve Stitch arkadaşlar.
Ya yaramaz şey.
O kadar üzücüydü ki.
Ağladı.
Ağladım bakın. Gözlerim şiş.
Gel buraya.
Gerçekten çok zordu. Neyse, konumuz bu değil. <laughs> En garip grup abur cuburlar ve içecekler.
Ben de buradayım.
Ya Zeynep iki kere gösterdim zaten.
<laughs>
İlk önce içeceklerden başlayalım ben.
Bir dakika dur, ben de bu geliş yapayım. Bir dakika. Ben de buradayım.
<laughs> Bu benim. Bu benim.
Saçım nasıl olmuş?
Bu benim.
Arkadaşlar burada ben birkaç gün boyunca video çekemedim.
Evet, çünkü telefonu ele geçirmiş.
İlk önce içecekle başlıyoruz.
Evet, ilk önce içecek başlayalım. Açure.
Aa, yiyor.
O yer o. <laughs> Oyuncak beşiğimi yiyor arkadaşlar. Normal.
Makas alalım.
Niye makas alıyorsun ki? Öyle açılmıyor.
Jojo.
Ya Zeynep. Deminden beri kedimiz... Ah, açtım. Açtım.
Bravo.
Açtım. Gel buraya. Zeynep.
Geldi.
Ya Zeynep.
Geldi. O da geldi.
Arkadaşlar o kız benim sinirimi bozuyor. Dövebilir miyim?
Bu da burada. <laughs> Gözüküyor mu?
Çivili kurban.
O benim kucağıma gelebilir mi? Bir dakika, üstüme battaniye alayım ama.
Hayır. <laughs> Neyse o gelene kadar ben bu içeceği...
Aç.
Neyse?
Hani aç.
Oha, çok iyi kokuyor lan.
Evet. İyi, bu ne ya? Kanka.
<laughs>
Bakıyorum. Sen neredesin? Ben de buradan için. Güzel.
Dur lan ben. Ben çok güzel ama çok şey yok. Hangisi?
Ice tea. Ice tea limonata. Ha, misket limonu.
Ay.
Bu arkadaşlar bu ne?
Zeynep neye bakıyor?
Neyse devam ki bu yanımda olur.
Bunu çok sevdim. Ve diğerini de çok sevdim aslında. İkisinin de puanım 9. Çok sevdim. Normalde ben Cool Ice sevmem ama bu Cool Lime arkadaşlar. Kapağını ver.
Ben buna.
Bakın. Sıfır şeker, sıfır kalori.
Nasıl? Bundan sıfır şeker yazıyor değil mi? Çok sefer arkadaşlar.
Ya niye içiyorsun? <laughs> Neyse şaka.
Ya <laughs> kıyamam şurada kalemle oynuyor.
Ya bırak şunu. Neyse sırada kuru dondurmamız var.
Tekrar bunu deniyoruz.
Evet ama arkadaşlar öncekini çünkü
<laughs> Yediğimiz.
kıtırık değildi. Kıtırık yalnız.
Kıtırık kıtırık.
Oh yeah. Oh yeah.
Deniyoruz.
Bu ne lan?
<laughs> Kaka.
<laughs> Kız. Arkadaşlar yarın size mezuniyete gidiş vlog çekebilirim. Haberiniz olsun. Zeynep sen de al. Böyle un gibi kokuyor. Çilekli un gibi bir şey kokuyor. Bilmiyorum.
İskele. Ay.
Oo.
Ay dişime yapıştı.
Yapışabilir aslında. Yavaş ayı.
Güzel, beğenmedim. Çok kötü.
<laughs> Çok kötü. Bir daha bir daha alması. Şaka mı?
Çok çok güzel. Buraya koyuyoruz. Sattıklarımızı buraya.
Ama tekrar alma.
Ee?
Ama.
Sonunda hepsini aynı anda yemeyi deniyor.
Hayır.
<laughs>
10 üzerinden 8 veriyorum. Evet, Dursun Sarı'nın resmi arkadaşlar.
Bana bir masal anlat.
Ya o şarkıyı söyleyeyim ben. O şarkıyı şey yapınca duygulanıyorum.
Ağlıyorum.
<laughs> Evet, gerçekten ağlıyorum.
<laughs>
Neyse. Devam ediyoruz.
Hadi yap.
Aha. Çıkmıyor. Makas time. Bu bayan makas. Sağ ol canım. Ya Zeynep.
Böyle güzel ses çıkıyor.
Benim paket Allah. Lan ne? <laughs> Ya ben sana kaç kere diyeceğim?
Lütfen abi, tamam.
Ama.
Tamam.
Yeter. Kapat şunu. Arkadaşlar bunu herkes biliyordur.
Hayır, buradan açılıyor.
Ya oradan açılmıyor bir dur Allah.
Orada ne var?
Ne bileyim. <laughs> Orada ne var? Benim merak.
Ha, denememiz gerekiyor.
Dur. Aa böyle.
Ha, bravo.
Ne bileyim. Lan bırak. Ben açacağım.
Hadi ben daha zekiyim.
Ben daha zekiyim.
Kalemi oraya kadar götürmüş Deniz.
Kaçırsın.
Şuradaki kalemi <laughs> almış oraya kadar.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Al. Lan bozuk mu lan biz bunu?
Hı.
Anın.
Aa.
Ne lan?
Hı.
Ne?
Bak şöyle.
Kesinlikle hiçbir yer dağılmadı arkadaşlar.
Bak hayır.
Gelmiyor. <laughs> Aha.
<laughs>
Çok iyi. İyi kapanacak. Ay kapat. Şimdi
Bunu deniyorum.
bu ne değilmiş?
Bu ne? Bu neyle? Beyaz.
Beyaz. Coconut. Coconut tarçını.
Kakao.
Ay karamel sanırım ben.
Bana şunu versene. Şu en kötü tadı olanı ver. Karamelli ver bana.
Bu karamel değil sanırım.
Karamelli istiyorum.
Iy, çok güzel.
Ne?
Normalde güzel de.
Ya ben karamelli.
Ya Zeynep yeter.
Ben karamelli istiyorum.
<laughs> Ah, tropikal midir nedir çıktı. Tengerenin bende.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim. Coconut de.
Portakal.
Portakal. Mango olabilir mi?
Portakal.
Ne oluyor?
Boş ver. Arkadaşlar buna puanım 10. Mükemmel. Ben de bunun farklı bir hali vardı.
Ben hepsini 10.
<laughs>
<laughs> Buna biz 10 puan vermedik.
Ben ona 8 verdim. Bunlara 9. Ya 10 veriyorum ya da bunlara. Arkadaşlar bunlara 10. Ya niye kapatmıyorsun?
En son içiyordum çünkü.
Alır.
Ben hepsini 10 veriyorum. Çünkü Allah'ın yarattığı bir şey.
Ne kız?
Bence güzel.
Tabak sevgi ya.
<laughs> Aboneyim, abone. Arkadaşlar burada biz full full kurutulmuş şey aldık.
<laughs> Full çilek aldık, çilek.
Hatta arkadaşlar ben bir tane cips gördüm.
Arkadaşlar bu
Sebzeli. İğrenç.
sebzeli şeyler oluyor ki. Cipsler. Neyse.
Havuç. Havuçlu biberli.
Of çok güzel kokuyor.
Ben de.
Lan <laughs> daha almadım. <laughs>
<laughs> Tükürdü.
Tükürürüm ben. Yarın mezuniyete gelirken bunlardan birini yiyeceğim. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Oha.
İyi. Ne? Uy. Ben çiğnemedim.
Mükemmel.
Tadı yok ki.
Zeynep bak bir tane Osman tokatı çıkarım. Nasıl yok?
Uy, bu içinde. Gel bir şey kontrol etmem gerek.
Kuru çilek var.
<laughs> Böcek var mı içinde?
Hayatımda daha güzel bir şey yemedim.
İçi birazcık ekşi.
Ne kuru çilek kuru.
Çok güzel ama ya. Beğendim biraz. Bu da.
10. 10.
Ben de puan veriyorum arkadaşlar.
10.
Kötü gibi 10 veriyorum. <laughs>
Kötü deyip 10 vereni hayatımda hiç görmedim.
Güzel.
Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki bu kuru meyveleri denedik. Bu ikisini denedik. Şimdi bunları Zeynep'e deneyeceğiz. Ne hangisini denemek istiyorsun?
Ben açacağım.
Çilek.
Arkadaşlar aslında ben bir tane daha güzel bir şey gördüm ama Deniz bana gitti kirazlıyı aldı.
Vişne. Ne kız lan vişne. Al, al. Kuru çilek.
Aynı time.
Yok ya diğer çikolata. Yemedim mi? <laughs> Isırılıyor Zeynep o. Tanıt sevmedi değil mi? Ben Zeynep'i tanıyorum arkadaşlar, sevmedim. Ya sevmediysen daha ne kadar yiyorsun? Böyle boş boş bakıyor bir de.
Görüyorlar, görüyorlar, kör değiller.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Yaptığında gidiyor. Bu ne biçim kuru tavuk?
<laughs> Ama bu çıtır çıtır.
Çıtır çıtır bile değil.
Çok güzel.
Bu yumuşak olduğu için mi çıtır çıtır diyorsun?
Ne alaka ya? Bu.
Bir dakika.
Sırada bu var arkadaşlar. Bu benim dünyada en sevdiğim şey.
Ve Iy, bu ne?
Kuru işte.
Bir şey gördüm. Uy. Hey.
<laughs> Değişik kimlik. İşte.
Dilim. Ben bunu ısıracağım derken dilimi ısırdım.
Bu ne?
Ay.
Ne ay.
Ay yok ekşi. Başka ne var?
Başka Tic Tac var. Alayım ben. Bundan bizim sınıfta Duru da vardı. Duru izlerse bilir.
Bilito.
Bilir. Hangisini istiyorsun? Tabii ki. Ben beyazını daha çok seviyorum.
İçki bir deniyoruz. Ay <laughs> biraz çıtır çıtır değil mi? O çıtır çıtır olma.
Bak.
Çıtır çıtır olmadığını biliyorum tabii ki.
Tam yanında taşımalık. Şeker istediğin an yenmelik. Ne? Nane değil Zeynep.
Bununla bunu aynı anda yersen naneli oluyor tatlım.
Az önce ben bunu yedim. Ve nane değil.
Bu ağzımda benim duruyordu. <laughs>
Bak seninle aynı renk. İyi.
Aa, elimi bırak.
Bırakmam. Pembe aldım. Zeynep!
Şunu bırak. <laughs>
Yeter ya Zeynep.
Bunu aldım bak, bu turunculu murunculu bir şey.
Almıyorum. Turuncu.
Deniyor. Bu ne?
Dur. Bu şey peach bubble tea.
Bubble tea.
Oh my god. Önemli çok.
Bok gibi. <laughs> Siz annem babam izliyor bunu ya.
Çok güzel. <laughs>
Öğretmenim.
Öğretmenim. <laughs>
<laughs> Az önce bir şey söyleyeceğim.
Öğretmenim dedi.
Az önce bundan aynısından yedim noktalı olmayan. Aynısı, hiç fark yok.
Evet, buradan en sevdiklerimi gösteriyorum. Bunlar.
Daha var ya.
Daha yok. Daha yok.
Yumurta.
Yumurta var. Onu da denemek gerekli mi sence?
Oyuncağı gösteriyor.
Hangisini istersin? O bir yap. Hangisi?
Şu.
Neymiş? Bilmem.
Film çıkıyor.
Hayır. Üstündeki çıkmıyor.
O zaman aslanı ben istiyorum.
Üstündeki çıkmıyor dedikten sonra Zeynep.
Bana çıkıyorsa da. Ay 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 ay.
Açamıyor. Yardım edeyim mi? Allah.
<laughs>
Lan kaç kere daha çıkacak bana?
Aa, Deniz Burcu'nun çıktı ve kendin çıktı.
Lan 15 bin tane balığım oldu. Bakın arkadaşlar, bir tane daha var şu an burada. Bakın şu. Ama farklı renk.
Bunu okula getirin.
Sapsarı. Evet, sürekli derste ısırıyorum bunu.
Değil mi?
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten bundan bir aile kuruyorum. <laughs> İki tane bundan var zaten.
Gerizekalı.
<laughs>
Ve oha, çok güzel.
Gülmekten geberiyorum.
Oha Deno.
Oha.
Wow.
Evet arkadaşlar, sona erdik. Bunlar Onu yemek gerekli mi?
Bekle. Boş ver, bir gösterelim.
Oo, gösteriş time. Allah gidiyor. Keşke Zeynep. Arkadaşlar bu arada yarın mezuniyetimiz var.
Mezun oldu. Mezun olduk artık bitirmek acı.
Dördü bitirmek acı, beş olmak çok havalı.
Beş olmak çok havalı. Mezun olduk biz.
Mezun olduk artık biz. Mutlu ve heyecanlı.
Mutlu. Hmm.
<laughs> Zeynep çok güzel anime sesi çıkarıyor, ben de. Lan bu ne? Kim çıkmış? Ne? <laughs>
Yalan. <laughs>
Güzel çıkarıyorum.
Yalan.
Nasıl?
<laughs>
Anime. <laughs> Biraz cırtlak. Aa, Ahmet çok güzel yapıyordu bak.
Yapayım mı?
Evet. <laughs> Maymun sesi de yapabilir o.
Ben yapayım mı?
He?
Ben yapayım mı?
Yap. <laughs> Çok güzel. İnsan sesi bu.
Ah!
Allah.
Dur.
Allah at diye at bir tane. Ay elini.
Hmm,
Okulda ya da AVM'de ben. Peçete sayın bunu.
AVM'de öyle. Okulda Deniz. Böyle yapıyorum. %100 doğru. Kaç dakika sürdü?
Poyraz. İğneni yapacağım annem. Tamam. Videoda mısın?
Evet.
Özür.
Videoda mısınız? Özür. Herkes bunun çıtırtısını biliyor Zeynep. Her şey göz... <laughs> Nazar değdi. <laughs> Evet, çok güzel bir nazar değdi şu an.
Bir de
Canım artık biliyorsun. <laughs> Bakalım.
birazdan bitirelim.
Benim bu arada.
Hı?
Benim bu.
Biliyorum.
Hayır bak.
Şimdi sıkıştım hocam.
Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yalnız benim için
Abone olmayı unutmayın.
Oğlum, oğlum be.
Dördü bitirmek
Mekeci beş olmak çok havalı. Mezun olduk artık biz. Mutlu ve heyecanlı. İlkokulu bitirdik. İşte <laughs> artık öyle. Vay
Elinde çikolata vardı.
Yo, bu elimde değil lan, bu elimde.
Bekle dur.